Evet arkadaşlar, Köşe Bucak Nargile kanalından bir video ile daha karşınızdayız. Bugün sizlere sütlü nargile nasıl hazırlanır onu paylaşacağım. Kısa bir video olmasını düşünüyorum. O yüzden daha önce her şeyi hazırladım. Tarifini, nasıl ile içtiğimi ve duman ve tadım te- duman ve tadım testini göstereceğim sizlere. Alt tarafı sütlü nargileyi hazırlanırken koyduğum sıvı miktarının iki bölü üç oranı yaklaşık süt, bir bölü üç oranı e, su olmasını istedim ki daha böyle süt aroması çekerken gelebilsin. Kullandığımız tütün de cappuccino, cappuccino süt güzel olabilir düşüncesiyle e, sizlerle bunu paylaşmak istedim. Bu tütünün şu anda herhangi bir markası yok. İzmir'de bir firma denememiz için yolladı bize sağ olsunlar. Piyasaya sürülünce e, tütünün markasını daha sonraki videolarda sizlerle paylaşacağım. Hadi şimdi tadım testine geçelim. Şimdi tütünümüzü lülemize yerleştirelim. Ortasını tamamen boş bırakıyorum arkadaşlar. Ee, daha güzel hava sirkülasyonu olsun diye. Tütünü ise bastırmamaya çalışıyorum. Ben az tütün kullanıyorum arkadaşlar. Çünkü e, çok tütün koyduğumuzda yanmazla birebir temas ettiğinde tütün e, hızlı bir yanım gerçekleşiyor ve kötü bir tat oluşuyor. Ondan dolayı az tütün kullanmayı tercih ediyorum ben. Şu bölgeye bir biraz daha koyduğumuzda tamamdır. Evet arkadaşlar, şöyle gösterecek olursam yerleştirdim. Şimdi bunu nargileme yerleştiriyorum. İyice hava almayacak şekilde sıktım. Şimdi yanmazımı daha önce ısıtmıştım. Onu üstüne koyuyorum. Sıcak olabilir arkadaşlar. Ondan dolayı elinizle bastırmayın yanmazı koyarken. Evet. Tütünümüzü yerleştirdik. Şimdi daha önceden ısıtmış olduğum közlerimi de nargileme koyuyorum. Bugün közlerimi ikiye böldüm arkadaşlar. Her bir e, köz parçasını ikiye böldüm. Küçük parçalar olacak şekilde. Daha hızlı yanması için. Yine yanmazımı kapattım.
Dikkat ettiyseniz süt su gibi olmuyor arkadaşlar. Çok çabuk köpürüyor. Ondan dolayı e, çok fazla koymamaya dikkat edin sütü. Evet arkadaşlar, şimdi dumanımızı çekiyoruz. Normal nargileden ne farkı var? Arkadaşlar tamamıyla sanki sütlü kahve içiyormuşsunuz gibi bir tat var. Ee, daha çok süt tadı geliyor tabii. Ee, çünkü ben tamamen e, üstünü doldurmuyorum tütünün. Çok güzel bir tadı var, rahat bir tadı var. Daha çok fresh içmeyi seviyorum ben ama bunu tamam kesinlikle deneyebilirsiniz. Sütlü nargile ve cappuccino ikilisini. Güzel bir nargile ortaya çıkıyor arkadaşlar. İçimi rahat, hafif, kahve sevenler için birebir güzel bir nargile. Süt oranım çok güzel. Eğer süt tadı daha az gelsin istiyorsanız süt oranını azaltabilirsiniz arkadaşlar. Yarı yarıya yapabilirsiniz. Ama benim için bu seviye ideal bir seviye. Ben daha çok süt tadı gelmesini istiyorum. Kahveyle aram fazla yok arkadaşlar. Onun için e, güzel bir nargile olduğunu düşünüyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Esenlikle kalın, hoşça kalın.